ÖzEnsar Organizasyon'un organizatörü, sunucusu Sayın Bayram Şahin'i alkışlarla buraya davet ediyorum. Bir alkış alabilir miyim Sayın Bayram Şahin'e?
Çok değerli ses ve sahne yönetmeni Erdoğan Bey'e teşekkür ediyorum. Makamı Mahmud'a selamlar olsun. Ey kutlu Nebi, sen Hakk'a tek yolsun. Sevginle donmayan gönüller solsun. Makamı Mahmud'a selamlar olsun. Selam olsun kutlu doğan güneşe. Selam olsun Hazreti Muhammed'e ümmet olana. Selam olsun bu düğün merasimine icabet eden siz kıymetli misafirlere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereket ve mağfiret hepinizin üzerine olsun inşallah. Ilgın ve eşsiz ailelerinin evlatları Hatice ve Zafer'in düğün merasimine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gelin hanım ve damat bey diyorlar ki: